Merhaba arkadaşlar, Kripto Projeler YouTube kanalına hoş geldiniz. Launchpad incelemelerimiz trustfi ile devam ediyor. trustfi ön satışlarına nasıl katılabiliriz? Tier seviyesi nedir? Daha önceki ön satışlar neler yapmış? Hepsini bu videoda sizlerle paylaşacağız. Videomuza başlamadan önce Kripto Projeler Telegram grubumuza henüz üye değilseniz açıklamalar bölümüne bırakacağımız linkten grubumuza dahil olabilirsiniz. Çok güzel etkinlikler yapıyoruz. Airdroplar, ön satış projeleri, launchpad'ler, temel analizler, teknik analizler ve dahası Telegram kanalımızda oluyor. Etkinlik demişken Kripto Projeler trustfi ile ortaklaşa bir airdrop düzenliyor. Toplamda yirmi kişiye kişi başı iki yüz adet T F I coin'i hediye edeceğiz. Toplam önümüzde sekiz günlük bir süreç var. iki yüz tane T F I bugün yaklaşık on dolar yapıyor. on dolar da yüz elli lira para yapıyor. Bu fırsatları kaçırmayalım derim ben sizlere. Hazırsanız videomuza başlayalım. Son zamanlarda isminden oldukça söz ettiren bir Launchpad platformu trustfi. Daha öncesinde çok güzel başarılı ön satışlar gerçekleştirmişler ve birbirinden güzel kaliteli ön satışların olacağını da görüyoruz. Kaliteli ortaklıklar, kaliteli borsa listelemeleri de Trustfi'de karşımıza çıkıyor. Hemen sayfamızı aşağıya indirdiğimiz zaman isterseniz PancakeSwap'tan alım satım yapabilirsiniz. İsterseniz M X C borsasından, isterseniz de H U borsasından alım satım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Multi-chain bir launchpad platformu hem Ethereum hem Binance hem Avalanche, Polygon, Polkadot, Solana ekosistemindeki ön satış projeleri burada karşımıza çıkabiliyor. Neden trustfi dersek birbirinden kaliteli projeleri burada görebileceğiz. Sadece projelerle ortaklıklar yapmamışlar, birbirinden kaliteli platformlarla da ortaklıkları var. A U yirmi bir Capital olsun, Avstar Capital olsun, X yirmi bir Capital olsun, şuradaki D C I olsun. Bunlar oldukça başarılı kapital ve ventures firmaları. Bir proje, bir launchpad, bir coin, bir token ne kadar fazla kapital ve ventures firmasıyla ortaklık kurarsa onlar için güzel bir ortaklık oluyor. Ayrıca B S C Station, Communitas, Sharesland gibi launchpad platformlarıyla da ortaklıklarını görüyoruz. Daha önce neler yapmışlar? Battle Saga on beş X yapmış. Foto projesi oldukça popüler bir proje olacak. Bundan da ben çok büyük beklenti içerisindeyim. Fakat henüz listeleme olmadı. Mogwar isimli coin otuz sekiz X, Mayland altmış yedi X, Chairsland yetmiş iki X yapmış. Bunlar ön satışlar tamamlanan projeler fakat henüz listelemesi olmadığı için burada güncel değerlerini göremiyoruz. Hemen tier seviyelerinden bahsedelim. dört farklı tier seviyesi var. Coin alıp yapabileceğimiz, bir de N F T alıp katılabileceğiniz tier seviyesi var. İlk başta beş bin T F'yi almanız gerekiyor. beş bin T F'nin maliyetine hemen bakalım.
üzerinden anlık verisine baktığımız zaman beş bin Trustfi'nin değeri bugün yaklaşık iki yüz elli dolar civarında yapıyor. Peki biz bu beş bin tane yatırdığımız zaman ne kadar alım hakkı sunuyor bize? Bu projeden projeye değişiklik gösteriyor. Projenin büyüklüğüne, katılımcı sayısına göre değişen oranlar olabiliyor. Bunları Trustfi'nin Türkiye Telegram grubundan da öğrenme imkanınız söz konusu oluyor. Şimdi de Trustfi'nin Launchpad sayfasını inceleyelim. Girdiğimiz zaman bize önümüzdeki süreçlerde ön satış olacak projeleri görüyoruz. Gravis Finance, Stickman Battle, bu da çok popüler bir proje. Çok güzel ortaklıkları var. Daha önce yaptıklarına baktığımız zaman Sugar Kingdom, Fota az önce bahsetmiş olduğum Metaverse Lab, Stickman yapılmış. Önümüzdeki süreçte yine olacakmış. Defield Up, Metaverse Lab, Adroverse, Okratech, Cheers Land, Battle Saga, Meland gibi birbirinden kaliteli ve başarılı ön satış projelerini başarılı bir şekilde trustfi üzerinden yapıldığını görüyoruz. Az önce söylemiş olduğum trustfi tokenlarını aldıktan sonra stake etmeniz gerekiyor. Staking sayfasından stake işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. yedi gün içerisinde unstake ederseniz yüzde yirmi kesinti oluyor. yedinci günün sonunda stake'inizi bozarsanız herhangi bir ceza ödemiyorsunuz. Buna da dikkat etmekte fayda var. Şimdi de Trustfi'nin sosyal medya hesaplarına bakalım. Global Twitter hesabında yetmiş beş bine yakın takipçi görüyoruz. Mart ayı ön satış takvimiyle alakalı bir tweet atmışlar. Burada farklı bir proje var. Darkland şeklinde geçiyor. Ama etkinlikleri yapıyorlar. Ama etkinlikleri yapan çok fazla bir launchpad platformu yok. Bu da Trustfi'yi farklılaştıran bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Bakın burada allocation almak isterseniz herhangi bir stake etmeden de alabilirsiniz. Tabii bu sizin şansınıza kalmış. Burada bir çekiliş yapmışlar. Burada bir tane Twitter yarışması düzenlemişler. Gördüğünüz üzere çok aktif ve dolu dolu içerik paylaşıyorlar. Bakın burada da farklı bir kapital firmasıyla anlaştıklarını bizlere göstermişler. Kaliteli işler yaptıkları için de biz de kanalımızda bunları paylaşmak istedik. Eğer aklınıza takılan sorular olursa Trustfi'nin Türkiye Telegram grubu var. Burası da çok aktif ve admin arkadaşlar her konuda destek ve bilgi paylaşımında bulunuyorlar. Buraya da üye olabilirsiniz. Trustfi'nin Türkiye Telegram grubunu da açıklamalar bölümüne bırakacağız. Tekrardan hatırlatmakta fayda var. Kripto projelerin trustfi ile ortaklaşa airdrop'u var. Toplamda dört bin T F I coin'i dağıtacağız. yirmi kişiye kişi başı iki yüz adet T F I token'ı vereceğiz. Kripto projeler olarak bu tarz ön satış projeleri, launchpad tanıtımları ve çok daha fazlası kanalımızda olacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.